Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.
E, Milliyetçi Hareket Partisi cezaevlerinin çok fazla dolduğunu ve bir toplumsal barışa ihtiyaç bulunduğunu e, dile getiriyordu. Ve geçmişte verilen cezaların büyük bölümünün de bugün hapiste olan, yani FETÖ nedeniyle tutuklu olanlar tarafından verildiğini, dolayısıyla bunun yeniden ele alınması gerektiğini belirterek beş yıllık bir blok indirim süresi e, öngördü bütün cezalardan. Yani cezaya tabi hüküm e, kaç yılsa işte. Şimdi e, buna ama Adalet ve Kalkınma Partisi çok sıcak bakmadı. Bunun ilk önce birinci pakette olup olmayacağı tartışma konusuydu. Birinci paket infaz düzenlemesini kapsamadı. Onun dışına çıkartıldı. İkinci pakette getirileceği belirtildi ama Adalet ve Kalkınma Partisi o dönemde M H P'nin bu teklifine hiç de olumlu ve sıcak bakmadı. Hatta Anayasa Mahkemesi'nde dönüp Rahşan affına dönüşüleceğini bile ifade etti. Fakat aradan geçen zaman içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi de meclise sunmuş olduğu bu teklifini geri çekti ve o dönemde Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli e, biz bunu geri çekiyoruz ama donduruyoruz. Yani bunu vazgeçmiş değiliz. Bundan kesinlikle geri adım değil, atmış değiliz ama donduruyoruz e, diyerekten bir tarafta bıraktı. Fakat bu dönemde ilginç bir gelişme yaşandı. İşte son dönemde e, Adalet ve Kalkınma Partisi M H P'nin teklifini de, yani o beş yıllık indirim teklifini de ikinci pakette getirmek için hazırlık yaptığı infaz düzenlemesinin içerisine koymaya karar verdi. E, bu ne getiriyor dersek, bu şunu getiriyor. Yani belirli bir tarihe kadar olan suçlarda veya belirli bir tarihe kadar ceza almış, hüküm almış kişiler o tarihten önceki suçlarına ilişkin cezalarında beş yıllık bir e, indirim yapılıyor. Yani ceza ta, cezaya tabi sürelerinde beş yıllık bir indirim yapılıyor. Diyelim ki e, on yıllık bir ceza aldıysa onun beş yılı düşüyor. Geri kalan beş yıl üzerinden diğer işlemler yapılıyor. E, Milliyetçi Hareket Partisi bunun için bir süre de belirlemişti. E, iki bin on sekiz tarihini hedef almıştı. Yani on dokuz Mayıs iki bin on sekiz tarihinden önce işlenmiş suçlar açısından e, ele alıyordu.
E, şimdi anladığımız kadarıyla veya aktarıldığına göre Adalet ve Kalkınma Partisi bunu yeniden düzenliyor. Yani on dokuz Mayıs iki bin on sekizi biraz daha yakın bir tarihe çekiyor. E, ondan sonra, ondan önceki suçları kapsama alıyor. Ama bununla birlikte kendi düzenlemesini de getiriyor Afşin.
Peki bunu bir e, toplumsal tespit üzerine e, gündeme getiriyor M H P. Bir toplumsal ihtiyaç olduğunu e, okuduğunu anlıyoruz partinin.
Evet.
Nedir o? Ona dair bilgi verir misiniz?
Şöyle, dün Sayın Fethi Yıldız'la konuşurken, ki kendisi Milliyetçi Hareket Partisi hukuk işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, e, onun ifadesi daha iyi anlatıyor. Diyor ki bu cezaların ağırlıklı bölümü bugün hakimlik ve savcılık mesleğinden atılmış, FETÖ nedeniyle tutuklanan ve yargılanan ve ceza almış kişiler tarafından e, verildi. Toplumun barışması, yaralarının sarılıp tedavi edilmesi gerekir. Uyuşturucu baronu ile torbacı Şanlıurfalı çocuğa aynı cezayı vermemek gerekir. Dolayısıyla burada bir toplumsal barışın sağlanması gerekir diyerek M H P aslında beklentisini söylüyor. Ama burada asıl önemli olan şu, iki yüz bin, iki yüz yirmi bin civarı olan cezaevi kapasitesinin bugün üç yüz bini aşmış olması, yani yüz binlik bir fazlalık olması ve bu kapasitenin artık taşıyamıyor duruma gelmesi. Zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yeni hazırladığı teklifin ana teması da bundan oluşuyor Afşin.
Ee, yine yazınızda detaylarını anlatmışsınız Muharrem Sarıkaya. Taslağın içinde neler var onlara da biraz değinelim. Ee, toplumsal barış meselesinden bahsettiniz ama bir örnek üzerinden de uygulama anlatıyorsunuz orada.
Tabii ki.
Bu e, taslakla neler e, getiriliyor diye. E, bunları da biraz dinleyelim sizden, sonra işin hukuki boyutunu soracağız. E, Doktor e, Avukat Rezan Epözdemir bizi bekliyor.
Çok kısa, evet, çok kısa hemen anlatayım. E, mevcut durumda cezanın üçte ikisinin e, infaz kurumunda geçirilme zorunluluğu var. Yani on iki yıllık bir ceza aldıysa bunun sekiz yılı zorunlu olarak kalması gerekiyor. Ondan bir yılda e, denetimli serbestlikten düştüğü için yedi yıl hapis cezası olarak çekiyordu. Yani yeni uygulama buydu. Ama hükümetin hazırlamış olduğu taslak teklifte iki uygulama e, getiriliyor. Bunun hangisinin tercih edileceği şu an için bilinmiyor. E, bunlardan bir tanesi bir bölü iki oranında cezanın indirilmesi. Geri kalanı da beşte birinin zorunlu olarak yatırılıp, pardon, dörtte üçünün yatırılıp beşte birinin e, çekilme zorun, e, affa uğraması veya indirime uğraması, af demeyelim, bu e, yanlış bir ifade. Beşte birinin indirime uğraması, onun üzerine de bir yıllık şu an uygulanan denetimli serbestliğin iki yıla çıkartılması.
Örnek üzerinden gidersek, yine on iki yıl üzerinden gidersek, eğer birinci uygulama tercih edilirse altı yıl hapiste kalma zorunluluğu var. Orada bir infaz indirimi öngörülmüyor. E, pardon, orada bir denetimli serbestlik indirimi e, söz konusu değil. Ama eğer ki beşte bir veya dörtte üç yatma zorunluluğu olarak e, uygulanırsa burada da on iki yılın önce e, beşte birini alması gerekiyor ki bu ortalama olaraktan iki buçuk yıl kadar bir süreye denk geliyor. O dokuz buçuk yıla düşüyor. Artı iki yılda denetimli serbestlik getirildiği için e, ceza süresi yaklaşık işte yedi buçuk yıl veya yedi yıla yakın bir süre hapiste kalması gerekiyor. Yani birinci uygulamayla ikinci uygulamanın on iki yıllık bir cezadaki farkı bir yıllık daha fazla hapsi öngörüyor. Eğer yüzde elli uygularsa altı yıl yatacak, yarısı on iki yıl üzerinden, ama e, beşte bir e, oranında veya dörtte üç diye nitelendirdiğimiz yatma zorunluluğu oranında uygulanırsa da yedi buçuk yıl kadar bir süreye denk geliyor.
Peki. Peki.
Burada yalnız bir şey daha getiriyor e, ikinci uygulamada ki ağırlıkla üzerinde durulan nokta o.
Evet.
Herhangi bir şekilde ceza almış kişiler o cezayı çekmeden veya hiçbir şekilde hapishane yüzü görmeden salıveriliyordu. Dolayısıyla bunda özellikle dört yıllık bir ceza aldıysa veya işte altı yıl, sekiz yıla kadar olan cezalarda çoğunlukla e, yarı açık cezaevini görüp gidiyordu. dört yıl almışsa hiç cezaevi yüzü görmüyordu. Çünkü e, üçte ikisini e, çekmek zorunda kalıyordu. Üçte biri e, zaten şeydi, üç yılaydı. iki yılda zaten e, bir şekilde iyi halden ve denetimli serbestlikten düşüyordu. Geri kalan bir yılı da yarı açık cezaevinde hiç cezasını çekmeden salıveriliyordu. Onun için bu yeni getirilen sistem, eğer ki birisi suç işlediyse hiç hapishaneye girmeden, mahkeme kapısından direkt salıverilme yönüne gitmeden bir uygulamaya gidilmesi kararına varılmış.
Evet.
Dolayısıyla suç işleyenin muhakkak hapishane yüzü görebileceği bir sistem getiriliyor. Bu sistemde biraz önce söylediğim gibi o beşte birlik indirim ama dörtte üçünü muhakkak cezaevinde geçirme.
Peki.
Yani ceza süresinin dörtte üçünü yatma şekli.
Teşekkür. Çok teşekkürler.
Bunun uygulamasında yeni bir şey daha var.
Son cümlenizi rica edeceğim e, Rezan Bey'de vaktimizin kalması için.
Çok kısa hemen onu da söyleyeyim. Bir de infaz hakimliği getiriyor. Bir de infaz hakimliği getiriyor. İnfaz hakimliği de şu, bugüne kadar uygulanan bir kurumdu ama o kurumu bir türlü hayata geçirilemiyordu. Bu kurumu hayata geçiriliyor ki bu da e, iyi hal indirimlerine ilişkin düzenlemede önemli bir yer tutacak Afşin.
Çok teşekkür ediyorum. Habertürk yazarı Muharrem Sarıkaya e, bu taslağı e, içindeki e, Teklifi detaylandırdı bize, yazısında da e, değinmişti.
Ben teşekkür ederim.
E, bu işin tabii siyasi açıdan e, hangi noktada bulunduğuydu. E, bir taraftan da hukuki boyutunu e, konuşmak istiyoruz. Vakit el verdiğince e, hukukçu doktor Rezan Epözdemir katılıyor üç yüz altmış yayına. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler Rezan Bey size. E, iki sorum var. E, hızlı da gitmeyi umuyorum vaktimizi doğru kullanmak adına. Birincisi, e, nasıl bir toplumsal resim var karşımızda? E, bu konu Ankara'nın gündeminde, e, toplumun da gündeminde olduğu için orada da e, Ankara'da da konuşuluyor. Cezaevlerindeki durum ne? Nasıl bir toplumsal resim var karşımızda ve paketin fonksiyonu ne?
Tabii, tabii bunu çok kısa sürede açıklamak mümkün değil. Bunun için münhasıran bir program yapmak lazım.
Biliyorum.
Çünkü çok daha kapsamlı ve çetrefilli bir mesele. Adalet Bakanlığı bu konuyla ilgili bir çalışma başlatır iken yargı reformu sonrasında infaz kanununda değişiklik, akademisyenlerden, bilim adamlarından, uygulamacılardan, başsavcılık makamlarından görüş aldı. Bu çok kıymetli ve saygındı. Bu kapsamda bizden de görüş alındı. Biz yaklaşık bu düzenlemeyi üç buçuk dört saat falan konuştuk üzerinde. Ee, birkaç meslektaşımızla birlikte Mevzuat Genel Müdürü Sayın Niyazi Acar Beyefendi, Yardımcısı Mehmet Bey, ee, çok etraflıca konuştuk. Görüş ve önerilerimizi ilettik. Sayın Bakan'a iletilmek üzere paylaştık. Dolayısıyla o düzenlemenin o haline de vakıf ve muttali olduk, getirilmek istenen düzenlemenin o haline. Bu konudaki değerlendirmelerimizi de kapsamlı bir şekilde ilettik Sayın Bakan'la paylaşılmak üzere. Şunu özellikle söyleyeyim, bize anlatılan ve bizim de yaptığımız çalışmalarda şu çok net, tartışmaya mahal vermeyecek kadar aşikar. Türkiye'de evet ceza infaz hukukunun temel evrensel prensibi caydırıcılık ve ıslah ama bir diğer önemli husus da cezaların hakça, insanca, insan onuruna yaraşır şekilde e, çektirilmesi. İnfaz hukukunun evrensel prensibi de bu. Şu an bizim ceza ve tutuklu evlerimizin kapasitesi yüz yirmi bin, an itibariyle yaklaşık üç yüz bine yakın bizim tutuklu, hükümlü ve hüküm özlü e, an itibariyle ceza infaz kurumlarımızda kişi var. Dolayısıyla bu da e, koğuşlarda iki buçuk bire iki buçuk katlı bir kapasite aşımının söz konusu olduğunu gösteriyor. Bu yönüyle bakarsak aslında bir toplumsal ihtiyaçmış gibi görünüyor. Fakat bunun felsefesinin topluma çok iyi anlatılması lazım. Orada da etraflıca e, görüşlerimizi değerlendirme etme fırsatı bulduk. Çok da kıymetli bir imkandı bu. Orada da söyledik, bunun felsefesinin iyi anlatılması lazım. Niçin toplumsal bir ihtiyaç? Cezanın infazının hakça, insanca, insan onuruna yaraşır şekilde infaz edilmesi bir evrensel prensip olduğu için. Birinci problem bu. İkincisi, Sayın Sarıkaya yazmış, çok kıymetli bir gazeteci. Ben de takip ediyorum kendisini. Çok değerli gerçekten. Fakat bizim o gün itibariyle kısa zamanda, yakın vadede bu görüşme ve istişare söz konusu oldu. Meslektaşlarımız da vardı, başkaca uygulamacılar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin teklifinin düzenlemede yer alacağına ilişkin bir değerlendirme yapılmadı. Yani teklif anlatılırken şöyle anlatıldı bize: şartla salıverme bir bölü ikiye inilecek.
Denetimi serbestlikte üç yıla çıkacak. Bundan önceki suçlar için, yani altı yıl ceza almış olan bir kişi, katalog suçlar tek tek sayıldı. Bunlar istisna olmak kaydıyla şartla salıverme üç yıl, denetimi serbestlikte üç yıla çıktığı için cezaevinde kalmamış olacak. Bir defaya mahsus olmak üzere geriye etkili olarak böyle bir düzenlemenin masada olduğu söylendi. Uyuşturucu suçları, cinsel suçlar, terörle mücadele kanunu kapsamında işlenen suçlar, mükerrirler, yani yeniden suç işleyenler ceza süresi içerisinde ve devlet aleyhine işlenen suçların kapsam dışı olduğu da katalog suçlar şeklinde sayma metoduyla tek tek sayılmış ve böyle bir düzenleme hedefi var. Bu bir. Çok önemli olduğu için söylüyorum. Bundan öncesi için tekraren söylüyorum.
Evet.
Şartla salıverme iki bölü üçten bir bölü ikiye gelecek. Denetimi serbestlikte bir yıldan üç yıla çıkacak. Yani altı yıl ceza almış olan bu katalog suçlar söz konusu değilse e, bu infaz düzen, kanundaki değişiklik nedeniyle tahliye olabilme imkanı söz konusu olacak. Milliyetçi Hareket Partisi'nin cezanın miktarından beş yıl düşürülmesine ilişkin e, teklifi e, orada bir tezahür bulmamıştı. Bir yansıması yoktu. Zaten kanaatimce bu bir özel af olur. Çünkü ceza miktarını direkt düşürüyor ve üç bölü beşe ihtiyaç var, üç yüz altmışa ihtiyaç var. Türk Ceza Kanunu bu konuda açık.
Evet.
İkincisi şu, bundan sonrası için de infaz kanununda köklü değişiklikler yapıyordu. Şartla salıverme bundan sonrası için iki bölü üçten bir bölü ikiye gidecek. Denetimi serbestlik ise şartla salıverilmesi için içeride yatılacak sürenin bir bölü beşi olacak. Buradaki hedef de şuydu, ceza miktarı ne olursa olsun geçmişe dayalı böyle bir değişiklik yapıyoruz. Sonuçları affa benzeyen bir infaz kanunu değişikliği yapıyoruz ama bundan sonra da üç ay bile ceza alsa, cezası ertelenmemişse, hükmün açıklanması geri bırakılmamışsa cezaevinde kalsın. Yapanın yanına kar kalıyor mantığı olmasın e, ve cezalar caydırıcı olsun, kadük olmasın diye iki ana tema vardı. E, bu iki kapsamlı değişiklik vardı. Onun dışında tabii çok uzun konuşabileceğimiz ama birer cümleyle hızlı geçeyim. İnfaz hakimlerinin etkin kılınması, İnfaz savcılıklarının bütün iş ve eylemlerinin infaz hakiminin denetimine tabi tutulması.
Lütfen. Evet.
İkincisi bizim çok fazla eleştirdiğimiz, sizinle de müteaddit defalar konuştuğumuz bu iyi hal raporları biliyorsunuz otomatik olarak veriliyordu. Bir adli idari olaya karışılmamışsa e, iyi hal raporları veriliyordu. Hayır, burada daha etkin açık cezaevine geçerken de iyi hal raporunda da cezaevi izleme ve gözleme kurullarının daha etkin çalışması, içerisinde akademisyenlerin, bilim adamların, psikologların, pedagogların, sosyologların bazı suçlarda Cumhuriyet Savcısının başkanlık edeceği şekilde tanzimi, bu önemli bir düzenleme. Hamile kadınlarda altmış beş ve yetmiş yaş üstündeki yaşlılar bakımından evde hapsi ilişkin infaz kanununda alternatif bir infaz yöntemi, buna ilişkin bir değişiklik. Hakeza cezanın infazına ara verme süresinin ve kapsamının genişletilmesi gibi birçok düzenleme var temelde. Ama e, o günkü koşullarda değerli meslektaşlarımız vardı. E, Mevzuat Genel Müdürü Sayın Niyazi Acar Beyefendi de vardı. E, düzenlemenin kapsamını e, Anlatırken, bizim de görüşlerimizi alırken Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, düşüncesinin burada egemen olmadığı ve tezahür etmediğini çok net bir şekilde gördük. Bu düzenleme cezadan beş yıl indirmek yerine şartla salıvermeyi bir bölü ikiye getirip denetimli serbestliği üç yıla çıkarma, masadaki birinci teklif bu. Yani on yıl ceza aldıysanız iki yıl yatıyorsunuz, altı yıl ceza aldıysanız bundan öncesi için yatmıyorsunuz. Fakat bazı suçlar kapsam dışı. Uyuşturucu, cinsel suçlar, terörle mücadele kanunu aleyhine işlenen suçlar, E, T M K kapsamındaki suçlar, yani anayasal düzen ve bunun işleyişine ilişkin suçlar, devlet aleyhine işlenen suçlar, mükerrirler, eşe usul füruya karşı yaralama suçları ve kasten öldürmelerin kapsam dışında olduğu ve haberleşme hürriyetinin ihlali gibi suç tiplerinin kapsam dışı olduğu bir düzenleme.
Peki.
Aynı iki bin on altıda altı yüz yetmiş bir sayılı K H K'daki istisnaların bir benzeri burada da istisna olarak katalog suç olarak düzenlenmiş idi.